Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sonu yamaç paraşütü ve paramotor etkinliği yaptık. Burada sağ olsun Hüseyin Hocam organize ettiği, Necdet Hocam'ın organize ettiği derneğimizin e, eş, önderliğinde, bizim de Erdoğan ev sahipliğinde burada bir taraftan risk eğitimi yapıldı. Bir taraftan paramotor, hiç beklemez o biraz sürpriz oldu paramotor tarafı işin. Sağ olun getirmişsiniz. iki üç paramotorla birlikte burada paramotor uçuşları yaptık ve yukarıdan single ve tandem uçuşları yaptık. Bunun bir geri dönüşü, bir değerlendirmesini almak için bir araya geldik. Öncelikle ben Hüseyin Hocama, Necdet Hocama söz vereyim. Bu konularda ne yapmamız gerektiğini size bir sormadan önce bu uçuşu bir değerlendirelim isterseniz. Ne yaptık? Nasıl oldu? Sizin için nasıl oldu? Ne sonuçlar alabildik? Buyur hocam Hüseyin Hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun güzel ev sahipliğiniz için. Yine güzel bir Ermenek hafta sonu oldu burada bizim için. Buraya e, kulüp olarak S I V eğitimi için geldik. Başlangıç S I V'si için. Onu burada bir test etmeye çalıştık. Oluyor mu olmuyor mu diye. Tabii e, mevsim gereği yaz aylarında daha iyi olacağı kanaatindeyiz tabii ki. Ama e, yer bunun için uygun genel olarak. Yani su,
Hocam bu eğitim, eğitimi bir açar mısın? Ee, biz risk eğitimi diye biliyoruz ama
e, tabii pilot, evet, risk eğitimi. Risk eğitiminde e, diyebiliriz kabaca. Pilotların uçuş esnasında yaşayabileceği olumsuz durumlar karşısında e, alabilecekleri önlem, e, yapmaları gereken müdahalelerin burada simülasyonunu yapıyoruz. Yani e, oluşabilecek kapanmaları kendimiz yaratıp ondan sonra oradan çıkma. Aslında tam olarak bu şekilde. Biz burada bunun başlangıç, yani iki kademeli bir eğitim bu. Önce bir başlangıç eğitimi vardır, ondan sonra ileri seviyesi vardır. E, burada başlangıç seviyesini test ettik. E, tabii dediğim gibi hani mevsimsel olarak biraz daha beklediğimizi tam olarak istediğimiz kadarını alamadık ama yaz aylarında bunu yapmak burada daha mümkün, daha verimli.
su üzerinde yapılıyor bu eğitim değil mi?
Tabii tabii su, su üzerinde e, aşağıda güvenlik amaçlı bot bulunur. E, sporcular can yelekleriyle e, gelirler su üstüne ve hareketi çalışırlar. Olası bir olumsuzluk durumunda da, suya iniş durumunda da tekne anında müdahale eder ve e, pilotumuzu tekneye alır. Bu şekilde sonlanmış olur. Eğitim kabaca yani bu şekilde özet olarak. Bunun simülasyonunu yaptık burada. E, yazın devamını getireceğiz.
Yani amacımız hasıl oldu eğitim tarafından, amacımız hasıl oldu.
Tabii tabii tabii.
Onun dışında paramotorlar, siz paramotor getirdiniz iki tane.
E, paramotorla zaten daha önce test uçuşu yapmıştık. Hoşumuza gitmişti. Bu sefer e, daha farklı denemeler yaptık. Kanyon içine falan girdik. Şehir üstünde biraz daha zaman geçirdik. E, aslında bölgeyi biraz daha taradık. Rüzgar yönü ve e, türbülans alanlarını falan daha iyi test etmek açısından. Bizim için de bir deneyim oldu. Tabii test adı altında iyi keyif yaptık. Biz bayağı bir eğlendik. E, Necdet Hocam'la birlikte Bütün e, gezebileceğimiz, en azından güvenli olarak gördüğümüz başlangıçta alanların tamamını gezdik. Güzel görüntüler aldık.
Necdet Hocam bugün kanyona girdi.
Evet, kanyon.
Evet. Hiç onu beklemiyorduk. Kanyona epey riskli olur demişler. Nasıldı kanyona giriş çıkışı?
Çok e, gerçekten heyecan vericiydi. Aslında bu coğrafyada bulunmak başlı başına bir heyecan. Çünkü burası e, etkileyici bir alan. Böyle bir göl üzerinde uçuş yapıyor olmak özellikle bir paramotor pilot için e, inanılmaz bir fırsat. Hmm, Ermenek bu anlamda aslında kendi içinde çok şanslı. Bizler Mersin'den geldik. E, ben de antrenör pilotum e, Hüseyin Hocam'la birlikte. Uzak yoldan geldik ama değdi. Yorulduk. Yorulduğumuz kadar da zevk aldık aslında. Keyifliydi. Öğreticiydi kendi içerisinde de. Evet, bugün kanyona doğru bir uçuş yaptım. Ee, paramotorun kendi içinde böyle bir e, avantajı var. Yani siz paramotorla birlikte uçtuğunuzda işte bir kanyon olabilir, bir göl olabilir, bir vadi olabilir. Buralarda uçuş yaparak oraları böyle yakından görme, o uçuşu biraz daha böyle size dokunmasını sağlama şansınız olabiliyor. Ee, bu anlamda güzeldi. Hocam da söyledi, eğiticiydi aslında aynı zamanda da. İşte biz türbülans alanlarını taradık. Ee, yerel saatleri e, değerlendirdik. Hangi saatlerde ne tip uçuşlar yapılabilir? Paramotor bölümü kendi içinde çok keyifliydi. Çok zevk aldık. Ee, antrenman uçuşuna e, geçtiğimiz yıllarda da gelmiştik. Yine siz bize ev sahipliği yaptınız. Öncelikle onun için tekrar teşekkür ederim. Ee, bir daha gelmek daha güzel oldu. Bu sefer daha hazırlıklıydık. Ee, paramotor kısmında size de sürpriz yapalım istedik. Bilgi de vermedik ama güzel bir sürpriz oldu inancındayım.
Evet, çok büyük sürpriz oldu. Beklemiyordum ben de paramotor getireceğinizi.
Evet. Evet.
İki, hatta arkasından Rahim Hocam da geldi. Dün akşam sağ olsun. Üç, evet sürpriz o yaptı.
Asıl sürprizi o yaptı. Bu yaşta bu kadar yolu alıp buralara kadar gelmesi bizim için.
Çok ilginç, ilginç bir tanışmamız oldu. Kendisini e, tanımaktan çok mutlu olduk.
Evet.
Artık bundan sonra zaten Fahri Hemşehrilik listesine aldık. <laughs> Ee, onun Mahmutlar'daki evini satıp burada <laughs> arsa alacağız inşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
İnşallah.
O da e, demin bir röportaj yaptım kendisiyle de. O da çok memnun oldu, olmuş. E, sağ olsun çok da sevdi burayı. Artık Cihan Bey'de oturuyormuş. Sık sık görüşeceğiz bundan sonra. E, benim size artık burayı D O K olarak epey tanıdınız. Ermeni sorunlarını, sıkıntılarını, imkanlarını biraz gördünüz. Bize dernek olarak siz bu konuda çok çok ileridesiniz zaten. Yıllardır bunu dernek olarak faaliyet götürüyorsunuz, yürütüyorsunuz. Belli bir aşamaya da getirmişsiniz zaten. Geliştirmişsiniz. Bize ne önerirsiniz, ne yapalım? Buradaki sorunlar ortada. Kurumların, e, vatandaşların duyarlılıkları, duyarsızlıkları ortada. E, zaman zaman çaresiz kaldığımızı çok hissediyoruz. E, ne yapalım? E, ne önerirsiniz bize? Yani buradan bir çıkış imkanı yaratabilir miyiz? Dernek olarak üzerine gitsek bir sonuca varabilir miyiz? Ne önerirsiniz bize?
Şimdi biz burada aslında şu anda taşıma suyuz. E, taşıma suyuyla da değirmen dönmüyor. Şimdi e, senede gelişimiz iki veya üç en iyi ihtimalle. Yani kendi programlarımız, kendi şehrimizdeki aktivitelerden ötürü. Yani öncelikle burada e, yerel pilotların yetişmesi gerekiyor.
Onun için de bir okul açılması lazım burada. Veya öğrenci bulup göndermemiz gerekiyor.
Yani okul olmasa bile dernek, dernek evet. Yani özellikle bir okul olmak zorunda değil. Tabii okul e, bu işin e, en üst seviyesi, en güzel olması gereken seviyesi ama kendi dernek çatınız altında veya buradaki kurumların e, adı altında bu spor müdürlüğü olur, kaymakamlık olur veya belediye olur. E, kurs açılması gerekiyor burada. E, sürdürülebilir olabilmesi için zaten geçen seneki test uçuşlarımızda da bunu konuşmuştuk.
Hatta yer bile belirlemiştik sizinle.
Yani evet evet çok güzel şeyler olur.
Burada güzel eğitim alanı olur dediğimiz Yumurtepe'de öyle bir yerde belirlemiştik.
Yani şimdi e, haliyle insanlara hazır olan kolay geliyor ama biz e, tabii uzak olduğumuz için daha kısıtlı geliyoruz. Bir geldik, iki geldik, üç geliriz, belki beş geliriz, belki bir sonrakinde farklı bir yer buluruz. Hoşumuza gider, daha çok orada zaman geçiririz. Ama e, burada bu işin sürdürülebilir olması için buranın kendi e, gençleriyle, kendi çocuklarıyla pilotlarının yetişmesi gerekiyor.
İki uçuş alanımızın da e, federasyon tarafından noktalandığını, işaretlendiğini ama oranın daha profesyonelce e, bir altyapısının hazırlanarak, çevre güvenliğinin alınarak, zeminin hazırlanarak federasyona tescil ettirilmesi, onaylatılması gerekiyor.
Evet. Evet, oraları işaretledik. Evet, aslında federasyon listesinde şu anda var zaten burası da. Ee, tabii eksikler olduğu zaman antrenman e, dışında ekstra bir faaliyet yapılmıyor. Yani resmi faaliyetlere giremiyoruz. E, şimdi yamaç paraşütü tesisi sporların içerisindeki en ucuz e, maliyetli tesistir. Aslında olay bu. Hiçbir şey istemiyoruz. Sadece kalkış yapılacak alanın düzeltilme çabasıdır. Yani başka e, hiçbir maliyet yok aslında. Bizim için sadece e, paraşütlerimizi sereceğimiz düzgün bir alan. Yani e, çalıdan, dikenden, e, kayalıklardan arındırılmış bir alan. Hepsi bu kadar.
Temiz alan.
Evet.
İniş için e, biliyorsunuz işte hiç, buraya iniş yapıyoruz bu alana. Hiçbir şey yapmadık. E, zaten biz kurumlarla bunu görüştüğümüz zaman da bize ne istiyorsunuz diyorlar. Biz hiçbir şey diyoruz. E, o zaman niye geldiniz? Tamam biz bir şey istemiyoruz diyoruz. Yani sadece bu işi e, sürdürülebilirliğini sağlayın diyoruz.
Sadece engel olmayan önümüze çık.
Onun dışında biz bir şey istemiyoruz diyoruz. Yani yamaç paraşütünün böyle bir avantajı var. Şimdi dağ başında biz gitmesek muhtemelen kimse oraya gitmeyecekti. yüz sene sonra da gelseydik orası aynı kayalık öyle duracaktı. Ama şu anda orada spor yapılıyor.
Evet.
Ve e, yeryüzünün en keyifli sporlarından biri yapılıyor. Yaptığımız maliyet nedir? Sadece bir kepçeyle birkaç saatlik çalışma yapıldı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, evet, o kadar. Birkaç saatlik bir çalışma.
Yani, yani aslında e, buradaki
Orayı biraz daha genişletip altyapısı altına en azından bir parke döşenmesi lazım.
e, nedir? İşte düzeltme zaten yapıldı kabaca. Biraz daha düzeltilir. Üzerine basit işte bir e, sallıyorum bir buçuk dönümlük bir parke döşenir. Biz uçtuğumuz zaman uçuş alanıdır. Biz, biz gittikten sonra piknik alanıdır, e, seyir alanıdır. Yani bu e, sporun böyle bir güzelliği var. Yani hiçbir yerde aslında alan işgal etmiyoruz.
Yumrutepe tarafında da asıl bir uçuş alanımız olacak ama orası çok çok kayalık olduğu için orası yüz metre daha yüksek ve daha uzun bir mesafede uçuş sağlanıyor.
Orası zaten orası yapılsa orası efsane. Evet. Evet, oranın
Ermeni üzerinden de geçiyor o rota.
oranın yelken ve termik e, Potansiyeli daha yüksek aynı zamanda.
Daha yüksek. Oranın altyapı, bir haftalık bir altyapıyla, altyapı çalışmasıyla orada altyapı oluşturulabilir ama işte e, bir türlü e, kurumlardan yeterli desteği ve şeyi alamıyoruz. E, Nejat Hocam, bu paramotor uçuş konusunda sizin bir rekorunuz var galiba.
Evet, doğru.
E, o rekorunuzu bir şey yapalım, öğrenelim. Nereden nereye, ne kadar sürede geldiniz?
Evet, e, Ankara'dan e, kalkış yaptım ve Konya'ya iniş planladım. E, normalde bizim bu yamaç paraşütü e, paramotor olarak uçtuğumuz zaman yamaç paraşütünde tabii ki farklı bir disiplin, orada başka bir rekor var kendi içinde.
Evet.
Ben de paramotorla herhangi bir ek yakıt kullanmadan Ankara'dan Konya'ya kadar bir uçuş yaptım. O zamanki uçuşta biraz termal aktiviteleri de kullanarak bu süreyi arttırmaya çalıştım. Çünkü bizim e, paramotor uçuşu yaptığımızda aslında mesafe uçabilmek için elimizde e, yakıttan başka bir enstrüman yok. Gazı açıyorsunuz ve gidiyorsunuz. E, termal uçuşla beraber bunu birazcık daha ötelemeye çalıştık. E, şimdi yeni ekipmanlarımız var Hüseyin Hocam'la birlikte. Yeni bir rekora inşallah imza atmak için kendi içimizde bir hazırlık da yapıyoruz. E, belli olmaz, belki Ankara'dan kalkar Ermenek'e ineriz.
Ermenek'e girsin.
Şuraya ineriz hemen. İniş alanı biliyoruz.
Ermenek'ten kalkıp Akdeniz'e inme şansımız var burada değil mi? Bugün
Var tabii.
Bu da çok, bu da çok mümkün, evet.
hava şartları uygun olursa eğer. E, paramotor konusunda paramotor mu yamaç paraşütü mü demeyeceğim. Zaten ikisi de burada e, mutlaka ikisinin aynı anda olması gereken bir şey olduğunu artık hepimiz biliyoruz da. E, vinç konusuna gelelim. Daha öncesinde bir Hüseyin Hocam'la epey bir vinç hesabı yapmıştık. Vinçle su üzerinden kalkış mı paramotor mu Ermenek için e, hangisi daha uygun olur e,
Hı hı.
İkisi de güzel olur.
diye sorsam ikisi de güzel olur.
İkisi de çok güzel olur. Tabii.
Ermenek Hava Sporları branşı adına her disipline hazır. Hepsi içinde uygun bir yer. Ee, Daha önce wingsuit atlayışı da yapılmıştı burada.
Evet, vinç.
Ee, vinç kalkışı olabilir, paramotor olabilir, single tandem uçuşlar yaptık. Sizinle de dün güzel bir ikili uçuş yapmıştık.
Evet.
Ee, hepsine açık bir yer. Umarız çok daha iyi noktalara gelecektir bu anlamda.
İnşallah. Yani bu duyarsızlık bir yerde son bulur diyelim. Yani özellikle kurumların duyarsızlığı, toplumun duyarsızlığı bir yerde son bulur.
Evet.
Dernek olarak da bize biraz e, inanırlar, destek verirler. İnşallah biz de elimizden geldiğince de bir yere götürmeye çalışırız ama e, inşallah demekten öteye de şu anda fazla elimizden bir şey gelmiyor.
Esasen ülkemizde sporun her branşında çeşitli güçlükler var. Bizler de tabii yamaç paraşütüne gönül vermiş sporcular olarak güçlükler yaşıyoruz tabii ki. Bunlardan en önemlisi e, tabii ki ekonomik güçlükler. Çünkü bu aldığımız ekipmanların, uçtuğumuz ekipmanların tamamı e, uçuş saati sınırlı olan ekipmanlar.
Evet, değiştirilmesi gerekiyor.
Bir anlamda hani kullanat ürünler kullanıyoruz gibi oluyor. E, bu da bizim önümüzde bir bariyer oluyor tabii ki. E, burada belki bir destek alınabilir. Avrupa bu anlamda çok ileri seviyelerde. Bu anlamda baktığınızda işte yarışmalara falan gittiğimizde e, işte ilk yüzdeki sporcu sayımız Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığımız zaman çok altlardayız tabii ki. Ama yavaş yavaş başaracağız. Tanıtmak için buradayız. Biz de böyle bir misyon edindik kendimize belki bir anlamda. Bunu da buradan sizin aracınızla herkese de duyurmuş olalım.
Hüseyin Hocam, e, Risk anlamında yamaç paraşütü riski diye bir algı var.
Evet.
Yani toplumda çok en riskli spor alanlarından birisi diye algılanıyor. Ama işte Fethiye'yi biliyorsunuz, binlerce uçuş yapıyor. Belki on binlerce uçuş yapılıyor senede.
Yüz binlerce.
Sporun her alanında, futbolda da futbolcular sakatlanabiliyor. Ee, ne e, risk oranı nedir? Yamaç paraşütünün risk oranı nedir?
Şimdi şöyle anlatalım. Aslında evden çıkıyorsak bir risk alıyoruz. Şöyledir. Şimdi ben bu örneği çok veririm. Araba sürüyoruz. Trafik kuralları vardır. Kırmızı ışıkta geçerseniz kaza yapma ihtimaliniz yüksektir ve yaşanan bu kazada ölüm oranı e, çok çok yüksektir. Şimdi bunun da kuralları var. E, eğitimidir, malzemenin e, seçimidir, uçuş koşulları, meteorolojik değerlendirmedir. Yani pilot bunların hepsini bir araya getirip uçuş kararı alır. Ondan sonra gelir işte keyifli bir uçuş yapar. Eğer ki e, uygun olmayan malzemeyle, uygun olmayan koşullarda, uygun olmayan bir eğitim seviyesiyle bu iş yapılırsa tabii ki risklidir. Onun dışında ben çok bir risk görmüyorum yani kendi adıma.
Bu arada risk kendi içinde tabii ki işin heyecanını, keyfini de arttıran bir unsur. Çünkü hiç risk olmayan, hiçbir heyecan olmayan bir sporla uğraştığınızda bir süre sonra sıkılırsınız. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Evet, risk alıyor muyuz? Zaman zaman riskli durumlarda oluşabiliyor. İşte bugün burada yaptığımız eğitim de zaten bunun bir çalışmasıydı. Havada böyle bir riskli durumla karşı karşıya kalırsak bundan nasıl çıkacağımızın simülasyonunu yapmış olduk.
E, yamaç paraşütünde iki, gördüğüm kadarıyla iki büyük risk var. Bir, çıkış alanının düzgün olması, düzgün bir çıkış yapılması.
Bir de iniş.
İki, iniş alanlarının e, rahat olması. Ermenek iniş alanları konusunda e, diğer yerlere kıyasladığımızda anladığım kadarıyla çok büyük potansiyele sahip.
Evet, kocaman zaten burada yani uçak iner buraya pistte. E bunun dışında da hani geri taraflarda zaten uçuş yapan arkadaşlarımız da şimdi değerlendirme yapacaklar. E, yukarıdan baktığımız zaman aslında alternatif olarak yani ulaşılmadı olabilir. Buraya ulaşamayabiliriz. O, o anki koşullardan kaynaklı. Yani iniş yapılacak çok yer var. Güvenli iniş yapılabilecek.
Bu konuda bir sıkıntımız yok.
Yok.
Sizler de bir fikirlerinizi alalım. Ee, İlk defa geldiniz Ermenek'e, ilk defa uçuş yaptınız.
Evet.
Sen hariç.
Ben ha, pardon.
<laughs> Ya da paramotorla.
Ben geçen sene Ekim ayında e, buraya
İlk paramotor uçuşunu Ermenek'ten sen yapmışsın hocam.
evet yapmıştık. E, gerçekten inanılmaz güzel bir coğrafya var. E, hani arkadaşlarımız daha buraya böyle sık gelip buranın gelişmesi için e, planlar, projeler yapıyorlar ama sizin de tabii ki bize ev sahipliği yapmanız buradaki e, bizim için çok büyük bir avantaj.
Sağ olun.
E, her şey için teşekkür ediyoruz. E, ayrıca Rahmi abiye de hani bu yaşına rağmen hani Akşamdan duyup
Biz teşekkür ederiz.
Ne var yaşında abi? Bak Rahim abi genç.
Abi hayatımızın yaşayacağız.
bizden birkaç yaş küçük.
Gençli, gençli, gençliğimizin
Daha, daha hayat yeni başlamış Rahim abi.
Yeri var.
baharındayız değil mi Rahmi Hocam?
Aynen öyle.
Valla çıkıp gelmesini canı gönülden tebrik ediyorum.
Al,
İnşallah biz de e, hani o enerjiyi bulup kendisine <laughs> eşlik ederiz.
alt, altı üstü şey yani yirmi, yirmi üç artı elli yaşında.
Ra- Rahmi abiyle özel bir röportaj yaptık zaten. Onu da hemen bu röportajın peşine ekleyeceğim.
Onun haricinde bu sporun gelişebilmesi için hani ben Mersin'de e, doksan yedi yılından beri aktif olarak uçuş yapıyorum. Şu son on yılda gerçekten e, bu spor çok daha hızlı ilerlemeye başladı. Bu bölgede ilerleyebilmesi için ya bölgede hani buna hem e, maddi olarak destek verebilecek hem de gönül verebilecek kişileri bir araya getirmek olacak.
İnanacak.
Evet.
İnanacak kurumlara ve kişilere ihtiyacı var.
Bu olduktan sonra bu bölgede birkaç tane pilotla başladığında yani üç beş sene içerisinde burada e, çok iyi pilotların da yetişeceği ve bu bölgenin de ayrı bir merkez olarak olabileceği kanısındayım. E, biz de elimizden geldiği kadar işte Hüseyin arkadaşımız e, burada bir etkinlik yaptığında ve e, imkanlarımız dahilinde vakit ayırabildiğimiz sürece biz de buralara geliyoruz.
Sağ olun. Evet, sizler ilk defa geldiniz.
İnş, inş, İnşallah daha çok <laughs> geliriz.
İlk defa uçtunuz.
Ben ilk defa deneyimledim bu uçuş alanını. Take off'tan kalktıktan sonra termiği bol, e, manzarası mükemmel, seyri hoş bir uçuş veriyor. Yani bir Fethiye Ölüdeniz'den hiçbir farkı yok. Etrafı çevrili yarımada şeklinde bir görüntü. Muazzam bir görüntü. E, bu anlamda bol keyifli bir uçuşumuz oldu. E, ilk defa burada e, risk analizi yaptırdı Hüseyin hocamız. E, kısmi de olsa e, elimizden geleni yaptık bu anlamda. E, yani e, <laughs> diğer pilotların gelip deneyimlemesi gerektiğini düşünüyorum. Güzel bir alan işin açıkçası. E, onun haricinde böyle bir misafirperverliğe her zaman gelmek isterim.
<laughs> Buyurun.
Yani teşekkür ediyoruz gönülen.
Siz de aynı zamanda dal dalgıçmışsınız da.
Evet, e, ben dalışı, evet doğrudur.
Dalaca, dalacağımız yerler var. Yazın anlaştık inşallah yaza doğru.
Ben e, evet üç yıldız dalgıcım. Zaten bu işe e, beni yönlendiren Hüseyin Hocam oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. E, ilk dalmaya onunla beraber başlamıştım. E, hala devam ediyorum. Kısmetse kısa bir süre sonra eğitmenlik belgesini de almayı planlıyorum. İşte uçuş, dalış e, bu anlamda da mükemmel e, bir alan, e, bölge. Yani mağara altları, içler, iç kısımlar bir ekiple beraber e, Türkiye turizmine kazandırılabilir diye düşünüyorum. Yani yeni yerlerin keşfi e, Türkiye'nin ihtiyacı olan bir e, turizm bölümü olması lazım. E, farklı yerlerde bu tip yerleri görmüyoruz. En son daldığım e, bölge e, Gürün ilçesiydi. Sivas'ın muazzam bir görüntüsü vardı. Orayı da sit alan ilan edip kapatmışlardı. Şu an gideceğiniz ve burayı gördükten sonra gideceğiniz başka bir yer olduğunu zannetmiyorum göl olarak. Yani kesinlikle turizme açılması ve keşfedilmesi gereken bir bölge diye düşünüyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Emeğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Geldiniz. Keyifli bir iki gün geçirdik. Ee, daha da kalmanızı isterdik ama yarın mesai var çünkü pek çoğunuz için.
Evet.
Ee, tekne gezisi yapamadık. Bu da çoğunuz tercih etmediğiniz için biz bir an önce gitmek istiyorsunuz. Artık.
Bu pilotlar böyle. Uçuş bitti mi gözü yola düşüyor.
Evet, sizde öyle bir şey varmış. Uçuş bitti, artık bütün eyle hayat bitti gibi bir algınız var.
Hayat bitti.
Ee, tekrar tekrar teşekkür ederim. Geldiğiniz ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere. En kısa zamanda bahara doğru diyelim artık.
İnşallah.
Daha iyi şartlarda, daha iyi bir altyapıyla.
Geleceğiz geleceğiz daha.
Çok sağ olun. Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.